Herkese merhaba. Bu yıl Covid on dokuz salgını nedeniyle yirmi üç Nisan Bayramı'nın yüzüncü yıl dönümünü evlerimizde kutlayacağız. Evde kaldığımız bu günlerde sizlerle bir oyun paylaşmak istiyorum. Oyunumuzun adı Renkli Makarnalar. Oyunumuz dört beş yaşa hitap ediyor. Çocuğun bilişsel becerilerini, ince motor becerilerini ve arttırma işlemi yapmasını destekliyoruz. Oyun çocuğun ilgi ve becerisine göre ebeveyn rehberliğinde ayarlanabilir. Oyunumuz için hazırladığımız küpümüz var. Küpümüzün internetten açılımını bulabilir, çocuğunuzla beraber katlayıp yapabilirsiniz. Küpün üzerinde birden dörde kadar rakamlar var ve her rakam bir rengi temsil ediyor. Rakamların miktarına ve rengine göre hazırlamış olduğum dil çubuğu üzerine yapıştırdığım boyanmış makarnalar var. Makarnalarınızı çocuğunuzla beraber boyayıp yapıştırabilirsiniz. Oyunumuzu oynamak için hazırlamış olduğum kumaş ile kapladığım bir tahta zemin var. Dilerseniz bu oyunu masa üzerinde veya halı üzerinde de oynayabilirsiniz. İsterseniz oyunun nasıl oynandığına geçelim. Oyunu oynamak için önce zarımızı atıyoruz. iki, iki tane kırmızı makarna. Zarımızı tekrar atıyoruz. üç, üç tane yeşil makarna. iki, üç daha beş eder. Renklerine göre seçiyoruz. iki tane kırmızı, üç tane yeşil makarna. iki, üç daha beş eder. İşlemimizi tamamladık.
Merhaba hocam. Ee, Benim bulduğum oyun şöyle bir oyun. Ee, Bir tane tenis topumuz var. Ee, Mukavva kağıdımız var. Ee, Bu mukavva kağıtlarını silindir haline getirerek e, bir daire veya kare şeklinde hepsini bitişik şekilde koyuyoruz. Bu silindirlerin içerisinde de küçük küçük işte notlar, oyunlar, işlemler yazıyoruz. Onun dışında çocuk işte bu topu alarak onun içerisine atmaya çalışıyor. Burada gelişimsel olarak motor gelişimini ve bilişsel gelişimini desteklediğini düşünüyorum. Çünkü o çocuk o topu oraya atmaya çalışırken hem kas hareketi gelişmiş oluyor, denk getirmeye çalışıyor. Ayrıyeten oradan çıkan işte işlemleri, oyunları zihinsel düşünerek bilişsel gelişim de desteklenmiş oluyor. Onun dışında yaş grubunu ben beş altı yaş olarak düşündüm. Çünkü yani işlemlerde olduğu için içerisinde. Süresi de bütün sınıf arkadaşları oynayıncaya kadar olabilir. Oyunda kullanılan materyaller dediğim gibi mukavva kağıt, yapıştırıcı, işte bir tenis topu, bir kalem, bir kağıt, küçük bir kağıt. Onun dışında oyun öncesi hazırlık gerektiren durumlarda öğretmen bu alanı ilk önce oluşturuyor ve çocukları sıraya dizmesi gerekiyor.
Adım adım takip edilecek süreçlerde işte o çocuk işte o topu oraya atabiliyor mu, denk getirebiliyor mu veya o çıkan o şeyi yapabiliyor mu diye izlenebilir, takip edilebilir. Eğer mesela sıkıntı yaşıyorsa o çıkan şeylerde o ona daha çok yönelebilir yani. Hani mesela işlem yapamıyorsa o öğrencinin üzerinde daha çok matematiksel olarak durulabilir. Ben böyle düşündüm. Bilmiyorum, hani biraz böyle şey akla gelebilecek bir oyun ama ben böyle biraz değiştirdim. O çocukların düzeyine göre ayarlamaya çalıştım. Bu şekilde bir oyun düşündüm. Umarım beğenmişsinizdir. Bu şekilde yani.
Kukla gölge oyunu çocuğun bilişsel gelişimini, dil gelişimini, sosyal ve duygusal gelişimini destekler. Bu oyun çocuğun yaratıcılık becerisini geliştirir, farklı karakterlere özellikler verebilir ve kendi hikayesini oluşturabilir. Çocuk duygularını bir başka karakter üzerinden daha rahat bir şekilde ifade edebilir. Çocuk kukla oyununda dili daha etkin ve akıcı bir şekilde kullanmaya başlar.
Herkese merhaba çocuklar. Ben Şeyda Kabay, Çocuk Gelişimi birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle düzenlediğim bir oyunu paylaşmak istiyorum. Oyunumuzun materyalleri iki gruba altışar tane, yani toplam on iki tane şişirilmiş balon, İki tane şişirilmemiş balon, on tane karton bardak ve bir tane koli bandına ihtiyacımız var. Oyunumuz anlatmayacağım şimdi, sürpriz olacak. Yani uygulamalı bir şekilde anlatacağım size. Bir yarışma tarzında bir şey. Ee, oyunumuz büyük kas motor ve küçük kas motor gelişimi açısından çok iyi. Eğleneceğinizi, seveceğinizi düşünüyorum. Ee, hadi şimdi oyuna başlayalım. Evet, yarışmacılarımız burada. Şimdi kendinizi tanıtın bakalım.
Merhaba, ben Berat Kabay, sekiz yaşındayım.
Evet.
Merhaba, ben Yusuf Alet, ben de sekiz yaşındayım.
Evet. Yarışma için heyecanlı mısınız?
Evet.
Hadi bakalım, başlayalım o zaman yarışmaya. Evet, şimdi ben üç, iki, bir dediğim anda oyuna başlayacaksınız.
Tamam.
Oyunumuzun birinci aşaması e, önce üçer tane balonlarımızı alıp duvara sürterek elektrik akımı oluşturarak duvarlarda balonlarımızı tutturmaya çalışacağız.
Yani şöyle, değil mi?
Evet, duvarda duracak onu böyle balonlar sürtülünce. Ardından e, o bittiği anda direkt hemen ikinci aşamamıza, ikinci oyunumuza geçeceksiniz. Diğer üç tane balonlarınızı alıp tavanda o üç balonu tutturmaya çalışacaksınız.
Tamam.
Ardından o da bittiğinde son oyunumuz. Burada beşer tane e, bardaklarımız var. Bu bala bardakların içinde balonu şişirerek taşıyacağız ve şu tarafa hepsini getireceğiz. İlk bitiren kazanacak. Oyunumuz bu şekilde, tamam mı?
Son bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Üç gün sonra benim doğum günüm.
Aa evet, yirmi üç Nisan'da da Berat'ın doğum günü.
sekiz yaşındayım.
Tamam. Hadi şimdi.
Üç, iki, bir başla dediğinde. Başla dediğinde hemen.
Hı hı, tamam. üç, iki, bir, başla.
Yusuf. Öncesinde aslında Yusuf çok iyi oynamıştı. Şimdi biraz böyle yoruldu son oyun. İkinci oyunda çok yoruldu.
Ben çok titredim.
Şimdi kameradan sonra tekrar oynatacağım size. Güzel oyundu çünkü. Evet, ne söylemek istiyorsunuz? Videomuzu kapatacağım.
Ben çok heyecanlıyım ve çok mutlu oldum. Normal, normalde ben
Güzel oyundu değil mi?
Evet.
bardaklarda çok beceriksizdim ama bir anda şey nefesimi tuttum oldu. Ben nefes almadığım için oldu.
Tamam. Evet, nefes çok hızlı hızlı nefes aldığın için yapamadın ama olsun, şimdi tekrar oynayacağız. Hadi bakayım, şimdi el sallayın, kapatalım videoyu.
Bekle.
Hadi tamam.